Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sürücü adaylarının en çok merak ettiği konulardan bir tanesi direksiyon sınavında ben hangi hatayı yaparsam kalırım. Arkadaşlar, direksiyon sınavına başlamadan önce mutlaka sakin olmalısınız. Heyecanlı, telaşlı göründüğünüz zaman o sınava 1-0 ekside başlamış olursunuz. Önce bunu belirtmiş olayım. Zaten aşırı heyecanlı olmanız durumunda sınav komisyonunun sınavınızı başlatmama hakkı var. Böyle bir madde var. Kırmızı hatadır. Direkt kalmanıza sebep olur. Sinyal çok önemli bir kural. Sinyali vermemeniz durumunda geçiş öncesinde veya parklarınıza girmeden veya çıkış öncesinde sinyalinizi vermeme durumunda başarısız sayılırsınız. Sinyali sadece vermemek değil, sinyali gecikmeli vermek, yani bir kavşağa girdikten sonra yola çıkmadan hemen o anda vermeniz durumunda da başarısız sayılacaksınız. Çünkü zamanında vermediğiniz sinyalde vermediğiniz sinyal kadar önemli bir kural. O yüzden zamanında vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bunun dışında parklara giriş çıkışlarda da sinyallere çok dikkat edelim. Parklarımızı yaparken özellikle paralel parkta kaldırımın 50 santim dışına park ederseniz başarısız sayılırsınız. Zaten o alan sarı çizgiyle belirlenmiş bir durumdadır. Sarı çizginin içinde kalırsanız başarısız olursunuz. Parklardaki haklarınızdan bahsettiğim, sınavdaki haklarınızdan bahsettiğim videolarım var. Onları da izlerseniz daha detaylı bilgilere ulaşırsınız arkadaşlar. Parklarınızı yaparken paralel park ve L parkta dubalara, kaldırıma değmeniz veya çarpmanız halinde, kaldırıma çıkmanız halinde başarısız sayılacaksınız ve araçtan indirileceksiniz arkadaşlar. Onun dışında güvenli bir sürüş yapmanız gerekiyor. Sakin, sabırlı, süreyi iyi değerlendirerek, trafiğin akışını bozmadan, güvenli bir şekilde aracı şerit içerisinde sağa sola savurmadan, geri geri istasyonumuzda 25 metre geri geri istasyonumuzda dümdüz bir şekilde arkaya gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer aracı sağa sola savuruyorsanız burada da başarısız olursunuz ve araçtan indirilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi güvenli bir sürüş yaptığınızı ispat etmek durumundasınız. Ben bu aracı sizi başlangıç noktasından sağ salim aldığım gibi bitiş noktasına kadar sağ salim güvenli bir şekilde trafiği tehlikeye atmadan getirebilirim. Bu imajı sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeteri kadar zaten derslerde sınav odaklı çalışıyoruz. Sınavda yanınızdaki komisyon başkanının size olan komutuna varana kadar size tüyolar veriyoruz. O yüzden geçmeniz için elimizden gelen ne varsa her eğitmen gibi bizler de yapıyoruz. Lütfen bunlara dikkat edin. Direksiyon sınavı her zaman söylediğim gibi hayatınızdaki en önemli sınav değildir. Başarısız olduğunuzda lütfen bütün hayat Üzerinize yıkılmış gibi davranmayın. Bunun ikincisi var, üçüncüsü var, dördüncüsü var. Dördüncü bitti, bir daha, bir dört daha var. Kalmadı, yani olmadı bir daha dosya açarsınız vesaire. Tabii ki ilk seferde alın ama tabii ki bunun için de full konsantrasyon ve full motivasyonla gelin. Heyecanlıyım, işte ilk gün böyle olurmuş, ilk sınavda böyle olurmuş gibi böyle başınızı, kafanızı doldurup da gelmeyin. O yüzden herkesin performansı, herkesin öğrenme kapasitesi farklıdır. Kişiden kişiye göre değişir. Lütfen kendinizi hiç kimseyle kıyaslamayın. Bir arkadaşınız belki üçüncüde aldı ama siz birincide alacaksınız. Belki daha sınavda daha bir ciddi bir performansa bürünüyorsunuz. Bunu yaşamadan bilemezsiniz. Elinizden gelen ne varsa elinizden geleni yapacağınızı inanıyorum. Başarıyı yakalayacağınızı inanıyorum arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Trafik şakaya gelmez. Siz belki kaza yapmazsınız ama bir başkasının kaza yapmasına sebep olmuş olabilirsiniz. Bunları istemeyiz. O yüzden araca bindiğinizde ben bu araca hakimim, trafiğe hakimim imajını dediğim gibi sergilemeniz gerekiyor. Herkese başarılar diliyorum. Keyifli sürüşler.